Bir omega, iki omega, üç omega, dört omega, beş omega, altı omega, yedi omega, sekiz, dokuz omega, on, o on omega, yirmi omega, otuz omega, kırk omega, elli omega, altmış omega, yetmiş omega, seksen omega, doksan omega, yüz omega, iki yüz omega, üç yüz omega, dört yüz omega, beş yüz omega, altı yüz omega, yedi yüz omega, sekiz yüz omega, dokuz yüz omega. Dur dur. Bir omega omega, iki omega omega, üç omega omega, dört omega omega, beş omega omega, altı omega, yedi omega omega, sekiz omega omega, dokuz omega omega, on omega omega, yirmi omega omega, otuz omega omega, kırk omega omega, elli omega omega, altmış omega omega, yetmiş omega omega, seksen omega omega, doksan omega, doksan omega omega, yüz omega omega, iki yüz omega omega, üç yüz omega omega, dört yüz omega omega, beş yüz omega omega, altı yüz omega omega, yedi yüz omega omega, sekiz yüz omega omega, dokuz yüz omega omega, dokuz yüz omega omega. Dur dur. La. Bir omega omega omega, iki omega omega omega, üç omega omega omega, dört omega omega omega, beş omega omega omega, altı omega omega omega, yedi omega omega omega, sekiz omega omega omega, dokuz omega omega omega, on omega omega omega, yirmi omega omega omega, otuz omega omega omega, kırk omega omega omega, elli omega omega omega, altmış omega omega omega, yetmiş omega omega omega, seksen omega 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 omega, doksan omega omega omega, yüz omega omega omega.
iki yüz omega omega omega, üç yüz omega omega omega, dört yüz omega omega omega, beş yüz omega omega omega, altı yüz omega omega omega, yedi yüz omega omega omega, sekiz yüz omega omega omega, dokuz yüz omega omega. Dur dur. bir epsilon, iki epsilon, üç epsilon, dört epsilon, beş epsilon, altı epsilon, yedi epsilon, sekiz epsilon, dokuz epsilon, epsilon, on epsilon, yirmi epsilon, otuz epsilon, kırk epsilon, kırk epsilon, elli epsilon, altmış epsilon, yetmiş epsilon, seksen epsilon, doksan epsilon, yüz epsilon, iki yüz epsilon, üç yüz epsilon, dört yüz epsilon, beş yüz epsilon, altı yüz epsilon, yedi yüz epsilon, sekiz yüz epsilon, dokuz dokuz yüz epsilon. Dur dur. Başla. bir epsilon epsilon, iki epsilon epsilon, üç epsilon epsilon, dört epsilon epsilon, beş epsilon epsilon, altı epsilon epsilon, yedi epsilon epsilon, sekiz epsilon epsilon, dokuz epsilon epsilon, on epsilon epsilon, yirmi epsilon epsilon, otuz epsilon epsilon, kırk epsilon epsilon, altmış epsilon epsilon, yetmiş epsilon epsilon, seksen epsilon epsilon, doksan epsilon epsilon, yüz epsilon epsilon, iki yüz epsilon epsilon, üç yüz epsilon epsilon, dört yüz epsilon epsilon, beş yüz epsilon epsilon, altı yüz epsilon epsilon, yedi yüz epsilon epsilon, sekiz yüz epsilon epsilon, dokuz yüz epsilon epsilon. Dur dur. Over Kandınov, iki over Kandınov, üç over Kandınov, dört over Kandınov, beş on over Kandınov. Ben bir şey unuttum. Üç başla. altı over Kandınov, yedi over Kandınov, sekiz over Kandınov, dokuz over Kandınov, on over Kandınov, yirmi over candle, otuz o otuz over candle, kırk over candle, elli over candle, altmış over candle, yetmiş over candle, seksen over candle, doksan over candle, yüz over candle, iki yüz over candle, üç yüz over candle, dört yüz candle, beş yüz over candle, altı yüz candle, yedi yüz over candle, sekiz yüz, dokuz yüz over candle, bir over candle, candle, iki over candle, üç over candle, dört over candle, beş over candle, altı over candle, yedi over candle, sekiz over candle, dokuz over candle, on over candle, yirmi over candle, otuz over candle, kırk over candle, elli over candle, altmış over candle, yetmiş over candle, seksen over candle, doksan over candle, yüz over candle, iki yüz over candle, üç yüz over candle, dört yüz over candle, beş yüz over candle, altı yüz over candle, yedi yüz over candle, sekiz yüz over candle, dokuz yüz over candle. Dur dur. Bir Abzementy infinity. Bitti.